Helenistik dönemin en görkemli şehirlerinden olan 8500 yıllık tarihiyle dikkatleri çeken Pergamon Antik Kenti'ndeyiz. Pergamon, eski çağlarda Misya bölgesinin en önemli merkezlerinden biri. Hatta M.Ö. 282 ile 133 yılları arasında Pergamon Krallığı'nın başkenti olmuştur. Pergamon Antik Şehri, telkin, cerrahi ve paramedikal tedavileriyle dönemin en önemli sağlık şehri olarak geçmektedir. Bir hastane, bir kütüphane ve bir amfiteyatro bulunan alanın adı Asklepion bölgesi olarak geçmektedir. Bitkileri etken madde olarak kullanıp ilk ilacı yapan hekim, yani Galenos, aynı zamanda Pergamonludur ve burada yaşamıştır. Dönemin en büyük ikinci kütüphanesi bu bölgede yer almakta. Hatta öyle ki dünyada en çok esere sahip olan İskenderiye Kütüphanesi'nin neredeyse önüne bile geçmek üzere aslında. Bu durumu fark edince Mısır Kralı bu bölgeye papyrus, yani o dönem bu yazıların filan yazıldığı kağıtları göndermeyi durdurur. Hatta bu kağıtları işte göndermeyi durdurduktan sonra parşömen ortaya çıkar. Yani oğlak keçi derileri üzerine yazılar yazılmaya başlanır. Ve bölgedeki bu kitapların, metinlerin arttırılması bu şekilde devam eder. Şehir Romalıların eline geçtikten sonra o dönemin komutanı işte Marcos Antonius bu bölgedeki bulunan tüm kitapları Kleopatra'ya hediye eder. Ondan dolayı aslında en büyük ikinci kütüphaneyken bir anda çıplak kalmış gibi bir hale gelir yani. Marcus Antonius'un Kleopatra'ya olan sevdası yüzünden kitapların tamamı bu bölgeden çıkmış olur. Aslında bu antik kentin en önemli yapısı Zeus Altarı, yani Zeus sunağıdır. İşte o dönemde gelinip böyle dualar edilen bir nevi türbe gibi de düşünebilirsiniz. İşte dualar edilen, kurbanlar kesilen, bağışlar yapılan Zeus Altarı bugün maalesef bölgede yer almamakta. Temellerini, çok ufak kalıntılarını görebiliyoruz yine gittiğimizde ama maalesef ülkemizden kaçırılmış. Hatta öyle ki işte buradan Almanya'ya kaçırılmış ve Berlin şehrine götürülmüş. Berlin'de Zeus Altarı şu an müzesinin bulunduğu alanda ilgili yere yerleştirildikten sonra çevresine müze inşa edilmiş. Yani aslında Bergama antik kenti bizim ülkemizde bulunmasına rağmen maalesef bu antik kente ait müze, daha doğrusu Zeus Altarı'na ait müze, Pergamon Müzesi Almanya'nın Berlin şehrinde bulunmakta. Umarım bir gün birileri devreye girer ve tekrardan asıl ait olduğu yere getirir.
Bölgenin Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetine girdiği dönemler neredeyse milattan sonra işte 1300'lü yıllara filan denk gelmekte. Bu dönem itibariyle Pergamon Kalesi yerleşim yeri olmaktan çıkıyor. Osmanlı'nın gelişiyle birlikte yerleşim birazcık daha aşağıya, bu Bakırçay Ovası diye geçen bir alan var. O tarafa doğru birazcık daha kaymaya ve genişlemeye başlamış ama burası günümüzde hala korunan böyle bir tarihi eser ya da yani sit alanı değil esasında ama tarihi bir eser olarak bugünümüze kadar gelmiştir. Bölgeye geldiğinizde aşağıdan teleferiği kullanarak çıkabilirsiniz ya da araçla yukarıya kadar neredeyse antik kentin girişine kadar gelebilirsiniz. Müze kartlarınızı kullanarak içeriye girebilirsiniz ki yani eğer böyle bir gezintiye çıktıysanız muhakkak müze kart kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü 60 lira mı 90 lira mı öyle bir fiyat olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve neredeyse bütün ören yerlerine giriş yapabiliyorsunuz böyle bir fiyata. Tek tek hepsini gezmeye kalksanız çok daha pahalıya patlayacaktır. Buraya geldiğinizde aşağıda yanlış hatırlamıyorsam Kestel Barajı'ydı. Kestel Barajı'nın orada böyle inanılmaz rüzgarlı bir alan var. Orada güzel fotoğraflarınızı çektirebilirsiniz. Keyifli alanı gezebilirsiniz. Biz burada epey beğendik yani, güzel yerlerdi. Gelmişken Bergama tarafına Yunt Dağı diye bir yer var. Yunt Dağı'nda bir köyde güzel bir konaklama tesisinde kaldık. Hatta oranın sahipleri bize şey söyledi. Yani kaldığımız yere çok yakın. Şu an her ne kadar antik kentin alanın ismini hatırlamasam da yeni bir alan bulunmuş. Yine tarihi bir yapı ve Göbekli Tepe'den bile daha büyük olduğu söyleniyor. Şu an hala aktif olarak kazılar devam ediyormuş. Biz gitmek istedik ancak maalesef zaman yeterli olmadığı için uğrayamadık. Umarım bir dahaki gidişimizde biz de gideceğiz. Hani bölgeye gitmişken önden bir araştırma yapıp oranın da ismini öğrenip oraya da gezebilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz bir ne diyorlar, like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi tatiller ve iyi gezmeler.